Yusuf bak şimdi sana anlatacağım her şeyi. Başlarda biz aslında Yusuf Aslan'la çok iyi bir arkadaştık. Sonra Yusuf Miraç kaşındı dedi ki, ay Yusuf Aslan kaşındı dedi ki, yok ben herkesi çekeceğim. Herkes bana gelecek. Herkesi toplayacağım. Sonra ben de dedim ki hayır olmaz. Bunu yapamazsın. Nah grubu kurarsın dedim. Tabii o da inanmadı. Mallığını kullandı. Girmiş girmiş gruplar moruplara morfaş falan falan derken herkes ona geldi. E o ne oldu? Sonra seni aldı gruba. Seni ve Yusuf'u aldı. Beni de aldı. En iyi en iyi grup diye adını koymuş. En iyiler grubuymuş. En salak grubu onun adı. Bir de diyor ki bana sana göstereceğim yok senin kıçını yırtarım gibi. Oğlum daha küçücük çocuğun kıçını yırtmayı bilmiyorsun. Git kendi kıçını yırt. Meyi öğren dedim. Sonra geldi bana dedi ki hayır sen böyle salaksın falan diye bana itiraz etti. Saçmaladı diyeceğim. Sonra ben de ee, günlerdir beklediğim o an geldi. Tabii hiç olmaz zannederdim. Ama bir gün o olay başladı ki arkadaşımla iddiaya girdim. Dedim ki bak gel bize misafirliğe. Kolla oyun oynayalım. Kazanan oyunu. Kazanan kendi grubunu, kaybeden grubunu siler. Oynuyorduk. Sonra geldi bir an bana laf sokmaya çalıştı. Sonra ben grubu ben gruptan çıktım. Seni aradım. Sana çık dedim. Şimdi Hüseyin'i de çıkartacağım. Bir şekilde. Ulan vurma vurma. Canım az canım. Sonra ben de Hüseyin'i de çıkartayım dedim. Hüseyin'i çıkartamadım. Hüseyin çünkü uyumuş. on iki gibi onları arayacağım. Şu an on bir elli sekiz. Bu videomu gördüysen